Atilla Karaoğlan düdüğünü çaldı. Derbi başladı. Taylan kanada gönderiyor. Kerem'e doğru. Kerem. Taç. Güvenden Rose'ye pas. Beşiktaş kalabalık geldi. Rose geldi. Valentin Rose. Uzaktan denedi şansını. Feghouli bekledi. El Abdullahi. Omar yaptı ortayı. Kafa dışarıya. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa karambol. Son anda. Son anda müdahale var. Kale önünde inanılmaz. Vida hücumda Atiba bıraktı. Kenan geldi. Nelson geldi. Kenan topu aldı. Kenan'ın pası. Ghezzal orta. Kale ağzına direkten döndü dışarıya. Dışarıya Alex Teixeira. Bayrak da havada. Şimdi Berkan. Solda Kerem bomboş attı ona. Kerem geliyor. Kerem ceza sahasında çekti topu. Kerem vurdu. Son anda Ersin Destanoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kalede Ersin Destanoğlu. Taylan. Yeniden Feghouli. Mustafa Muhammed koştu. Aldı önüne ceza sahasında Mustafa Muhammed bıraktı. Şut ve gol! Kerem! Kerem atıyor. Derbide Galatasaray bir sıfır önde. Derbide Galatasaray önde. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır. Gol Kerem. Bu sezon takımın golcüsü Ghezzal ortayı yaptı. Kafa sekti, karambol. Son anda bir müdahale daha. Can Atiba. Mustafa Muhammed geldi. Atiba ikisi de yerde. Kartıyla geldi Atilla Karaoğlan. Atiba sarı kart. Mustafa Muhammed'e doğru. Mustafa Muhammed Vida sekti Umut Meraş. Umut. Mustafa Muhammed geldi, topu aldı. Şimdi orta Kerem ve gol! Yine aynı ortaklık. Yine aynı ortaklık. Mustafa Muhammed geldi, topu aldı. Orta yaptı, gol attırdı. Yine Kerem. Derbide yine Kerem. Bu kez kafayla. Kerem Aktürkoğlu. Asist yine Mustafa Muhammed. Gol Kerem. iki sıfır oldu. İtirazlar var Beşiktaşlı oyunculardan.
Atiba. Umut geldi. Umut'tan orta ceza sahasına. Sekiyor Van Aanholt. Şimdi Larin'e doğru Larin. Mustafa Muhammed. Atiba girdi araya. İtiraz istemiyorum dedi. Burada düdüğünü çaldı Atilla Karaoğlan. Mustafa Muhammed. Rachid Ghezzal döndü. Gidemedi, faul. Ghezzal'ın yerde kaldığı an. Can Bozdoğan yerden gönderdi. Rozier aldı topu. Rozier yaptı ortayı. Kafa dışarıya Larin. Larin. Şimdi pası verdi. Alex Teixeira dokundu. Larin topu aldı. Batshuayi içeride. Larin yaptı ortayı. Batshuayi yerde. Oyun sürüyor. Josef de Souza. Pasta hata. Kerem'e pas. Kerem gidiyor. Kerem yerden. Mustafa Muhammed. Son anda Ersin. Dönen top. Son anda müdahale Vida. Çizgide müdahale Vida. Van Aanholt ortayı yaptı. Nelson sekti. Boşta kaldı. Kerem yerden vurdu Vida. Ardından bir şut daha dışarıya. Mustafa Muhammed. Rachid Ghezzal marka dokundu. Can kazandırdı topu Larin'e. Cyle Larin orta. Batshuayi dokunamadı. Ceza sahası. Rıdvan geldi. Rıdvan çevirmek istiyor. Yerde kaldı. Top da dışarıda. Rachid Ghezzal ortayı yaptı. Rıdvan kafa. Üst ağlarda. Rıdvan. Can. Rachid Ghezzal. Sağından Rozier geliyor yine. Ghezzal. Şimdi Rozier. Rozier yerden Ghezzal'a doğru. Boşta kaldı. Rıdvan kontrol. Sağ ayakla şut ve gol! Sağ ayakla Rıdvan. Nef Stadyumunda sağ ayakla Rıdvan. Derbide Rıdvan'ın golü, Beşiktaş farkı bire indirdi. Oyuna girdi, golünü attı. Peña kalesinde müdahalesi yetersiz. İşte burada Rıdvan solda kontrol, sağ ayakla vuruş. Hata Peña, top ağlarda. Sacha Boey. Gomis döndü. Gomis çaprazda. Gomis yatarak müdahale. Bir kez daha Gomis. Gomis çalım deniyor. Top dışarı gitti. Gomis. Kalabalık geldi siyah beyazlar. Ghezzal ceza sahasına. Larin yerde kaldı. Batshuayi gelmedi. Rıdvan, karambol, Taylan. Taylan stoperlerin önünde. Gomis koşuyor. Ersin kalesinden çıktı. Gomis yerde kaldı.
Derbi bitti. Kazanan Galatasaray.